Merhaba sayın Minecraft severler. Bir Oynuyorum bölümünün Minecraft oyununa hoş geldiniz. Evet, başlangıcı yapamadım, pardon. Şimdi direkt tek oyuncudan yeni dünya yaratabiliriz. Bu birazcık deneme çekimi olacak ve bu çekimde ben size önceden yaptığım bir şeyi göstermek istiyorum. Evet, böyle bir şey. Bir dakika, yatağa yatırmadım diyelim. Daha burası da tam olarak olmuş değil. Apartmanı yapıyorum. Böyle. Apartmanın her yerine yapacağım. İşte burası bahçe olacak. Kapı. Burası merdivenler. Buradan bir üst kata giden bir merdiven daha yapacağım. Bir 5 katlı olacak bu apartman. Şu an yapım aşamasında. Şu kapı bizim ev ilk katta olduğu için bizim evin kapısı buradan giriliyor. Burası bizim evin kapısı. İşte buraya belki bir şeyler koyarım işte. Şurası ise bizim evin hemen böyle girişte. Şöyle bir dolap var küçük. Bu dolabı daha yapacağım. Hemen öbür yanda ayna gibi bir şey var böyle çok büyük. Burası salona giden kapı. Salonda iki tane böyle aynamız var küçük. Daha iyi görmeniz için bir dakika. İşte böyle iki tane aynamız var. Buraları kaplayacağım tabi. Daha yapım aşamasında burası, daha çok şey değil. Şurası ya, lamba gibi yaptım ama değiştirebilirim. Daha tam olarak olmuş değil. Şuraya işte dolap koyacakmışım. Buraya televizyon koyacakmışım. Televizyonu herhalde böyle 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 yaparım farklı şeylerden. Burası da dolap olacakmış. Hatırlıyorum. Tamam, hadi görüşürüz, bu kadar.